Arkadaşlar bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bugün P K X yapacağız. Başlayalım. Baş Afterwards arkadaşlar. Beni takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Oyna. Arkadaşlar bugün niye P K X D video çekiyorum? Evet, like atmanızı ve abone olmanızı istiyorum. Arkadaşlar bu sefer ben ne yapacağım? Tabii ki de bana iki üç tane kapibara verene bakın ne veriyorum. Evet. Blok veriyorum. Ya Manticore ya Omson Dankısı. Bunları bir tür size vereceğim. yirmi tane var şu an. Arkadaşlar şimdi ben video çekiyorum. Haberiniz olsun. Bu videoyu beğenin. Şimdi arkadaşlar ben buna kalmışım. Arkadaşlar bugün sizlerle şu üstüm değişmesin. Hı. Arkadaşlar bir kuzenimle ben şey oynamıştım da o yüzden. Şimdi başlıyoruz. Şuraya arkadaşlar gidelim. Vay, burada ne güzel şeyler varmış ya. Bundan alamayız. Aa, arkadaşlar belki bundan alırız. Yok. Yok arkadaşlar bundan da alamayız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İşte arkadaşlar burası hastanede. Şunu alayım. iki dakika. Alamadım. Aldım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ondan sonra bakın bu kaçıyor hep. Suya girmedi iyi ki. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle ilk defa Joker Sadık Dost takası yapacağım. Böyle göz şeyi gönderdim. Yok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yok bu olmaz. Şimdi arkadaşlar okula gidiyoruz. Benim hiç arkadaşım yok. Evet arkadaşlar başladık. Bu büyümemiş. Yok bu da olmaz. Arkadaşlar ya bunlar niye geldiniz? Heh, şimdi buldum. Evet arkadaşlar bu olmaz. Yok bunlar da olmaz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Blok veriyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dinozor veriyor. Daha fazla baloncuk istiyorum.
Gel gidelim.
Sınır ayıcığı diyorum.
Gel gel kalsın, yine gideceğim, gel.
Daha fazla baloncuk istedim. Arkadaşlar bir tane daha verirse bunu vereceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hadi gel oğlum. Sen niye buraya geldin?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Geç.
Aa, verdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulabım da gitti. Bakın. Bütün sadık dostlarım oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu da yapalım. Ay kaçtı o. Neyse, bu da olmaz. Arkadaşlar buraya böyle beşinci seviye olanlar gelsin. dördüncü değil ya. Okula beşinci seviye olanlar gelebilir ya on ikinci seviye olanlar gelebilir. Ben on ikinci seviyeyim. Ne alakası var burada? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi sadık dost takas yapacağız yine. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar normalde benim ismimi görmediniz. Ben büyüyünce size yüzümü göreceğim. Çok merak ediyorsunuz. Zehra. Aynı saçtayız bununla biz. Roblox. Aa, Roblox.
Sen buraya sensin anne.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Anne su istiyor.
Bu da olmuyor arkadaşlar. Bu da olmuyor. Bu olur mu? Bu da olmuyor. Bu.
Ay bırak sen bırak, görüyorum ben su. Al buraya koy, tamam mı bardağı?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben ona bir baykuş.
Gel.
Arkadaşlar hastayım diyor.
He.
Evet arkadaşlar, ben ona dinozor veriyorum. Maya. Evet diyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Sonra.
O seninki, ben getiriyorum kendiminkini.
Hadi. Bende yok.
Perdeyi kapat diyor.
Ha bu ne be?
Bir çay çek.
Yok arkadaşlar, olmuyor. Arkadaşlar bugün kimseyle takas yapamadık arkadaşlar. Bugün boş boş video çektim. Sizi ama sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.